Turuncu, turuncu.
Kazanmak önemlidir çünkü arkadaşlar bizim beğenmez arkadaşlar. Sizlerle çok gurur duyuyorum.
Alabilir. Hangisini alacağını bu sefer sen tercih edeceksin. Ben sana yardım etmiyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Bugün sizlerle birlikte Jenga oyunu oynuyoruz.
oyun oynuyoruz.
Yepyeni bir videoda karşınızdayım.
Sınıftayım.
Kuralını anlatıyorum. Deviren çıkıyor, devirmeyen kazanıyor. Başlıyoruz. Taş kağıt makas yapalım. Kim ilk önce başlayacak acaba? Taş diyeyim. Sen ilk önce başlıyorsun. Al bakalım. Uçtu. Acaba ne renk geldi? Pembe ya. En istediğim.
Ben şuradan alayım.
Koy. Şöyle. Sıra bende.
Arkadaşlar oyun kuralı bu sefer çok güzel olacak. Çünkü bu kuleyi burada altı.
Sarı geldi. Yine atayım mı arkadaşlar? Tamam, sarı gelmişti. Bana. Turuncu.
Turuncu tam bir.
Arkadaşlar turuncu. Bu turuncu. İşte bu turunculardan. Ay daha çok şanslısın turuncu. Hiçbir şey ortada yok. Yanıyor. Yandı. Yandı. Biraz yanarsın. Yanarsın, doğru söyledik. Hemen de yanma. Yani. Ben kazandım.
Ya! Ya oyunun kuralını niye böyle bozuyorsunuz arkadaşlar?
İlkini ben kazandım. İkincisine devam ediyoruz. İlk önce ben atıyorum bugün. Kırmızı. Çok iyiyim. Alttaki geldi. Alttakini almak için çok şans veriyorum kendime. Hoppa.
Şimdi benim sıram.
Bakalım kardeşim. Pembe.
Evet.
<laughs> Şunu alırsan üst yıkılır gibi.
Al hadi.
Ay nasıl alacağım ben?
Ben sana alayım mı? Alamıyorum. Bu taraftan. Al bakalım.
Şakası
Koy bakalım. Koy.
Arkadaşlar bakın.
Sıra ben çıktı. Koy arkadaşlar biliyorsun.
Arkadaşlar bu çiçeğe bakın. Kocaman boynumuz geç.
Şöyle ben atıyorum arkadaşlar. Sarı.
Sayı bebek, sayı bebek, sayı bebek.
Biraz iyiyim. Oldu.
Şimdi benim sevmem gerek.
Turuncu. Wow. Burada.
Var.
Sana yardım ettim.
Bunu yardım et abla.
Yavaşça. Çıkardım. Al bakalım. Ham koy. Öyle değil. Oy, mavi gelmişti. Çık çık. Ay, aldım. Şöyle kulemizi düzeltelim. Al bakalım. Kulemi düzelteyim ben. Yeşil geldi sana.
Bir şey.
Güzel.
Eğer videoyu geçiyoruz bu.
Hayır. Al bakalım kendine. Al kendine.
Tamam.
O değil. Sen yeşili alıyorsun.
What do? O, O, U, A, A, A.
Bunu alıyorsun. Bak bunu. Bunu alıyorsun. Bak bu çıkmış. Bunu alıyorsun.
Ama ben yapacaktım kendim.
Ya kırmızıyı başkalarını çıkarıyorsun. Kesin.
Şampiyon ben oldum.
Hayır. Tamam al.
Şampiyon ben öyle bir şey.
Şu an devirirsen sen yanmışsındır.
Yuppi yuppi sensiz gidemem. Şimdi sen benim hayatımda geleceğim sen.
Evet sıra bende.
He he.
Pembe.
Seni nerede tutacağım?
Pembe çıktı sana. Pembe pembe ya alamayacağım.
Of, ışık gitti.
Aldım. Bulamayacaktım vallahi bu şekil pembeye. Kardeşime mavi çıktı. Şuradan alabilirsin sana yardımcı.
Ama sen yapıyorsun ya.
<laughs> Yardımcı olayım dedim.
Tamam şuradan yapayım mı?
Koy hadi.
Yok.
Koy hadi.
Yaşasın gıdak gibi gittim, gıdak gibi gittim, gıdak.
Pembenin yanına koy. <laughs> Gıdak gibi gittim.
Sevgi
Gıdak gibi.
çok sen.
Hoppa.
Kendi çenemi kıydım.
Yeşil, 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 yeşil.
Güzel seni yaptım.
Şimdi ne yapıyoruz?
Uy. Bayağı zor. Ay.
Piyasa.
Bunu almayacağım ben. Bunu almayacağım, çok zor. Turuncu çıktı arkadaşlar. Kardeşime. Hadi turuncuyu çek. Bak turuncu bunlar. Bu renklerden. Bak şimdi buradan çıkarmıştık. Almak istiyorum. Alamazsın çünkü yeşil yok orada.
Yeşil.
Şunu. Dur sen.
Aa, turuncuydu.
Tam turuncu işte. Şunu çekebilirsin.
Çıkarım. Ya ama ben yapacaktım.
Yardımcı oluyorum sana. Tamam hadi.
Yardımcı mı?
Hadi al. Al buradan. Yoksa her türlüsü düşer. Koy bakalım. Olacak. Ben atmış oldum şimdi. Mavi geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar su içiyoruz.
Orada su yok kardeşim.
Bye.
Ay senin sıran. Turuncu yine. Aa! Şimdi sen ne olacaksın? Yardımcı olayım. Ah.
Gittim giderdi.
Sıra bende.
Sizinle güzeldi.
Yeşil yine ya. Delal turunculardan, ben yeşillerden.
Ve şey yeşil.
Sonunda bir tane yeşil buldum. Bu olmasaydı resmen kaybedecektim.
Güzel.
Kazanmak önemli değil. Değil mi? Turuncu, turuncu, turuncu.
Kazanmak önemlidir çünkü arkadaşlar bizim beğenmez arkadaşlar. Sizlerle çok gurur duyuyorum.
Alabilir. Hangisini alacağını bu sefer sen tercih edeceksin. Ben sana yardım etmiyorum ne alacağını.
Siz tercih edeceksiniz tabii.
Tamam, ben sana...
Ben yapar.
Kaybedecek, kaybedecek. Kaybedecek kesin. Dur ben kuleyi tutayım. Ben kazandım ikinci ayını da arkadaşlar. İkinci ayını da ben kazandım.
Arkadaş.
Evet, ne düşünüyorsun Delal? Yenildin.
Arkadaşlar kazanmak artık önemli. Size blok